Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere koko kurabiye tarifini paylaşıyoruz. Umarız beğenirsiniz. İlk önce 3 yumurtanın akını mikser kabına alalım. Birazcık tuzla biraz çırpalım. Ardından bir su bardağı şekeri yavaş yavaş ilave ederek kremsi bir hale gelene kadar çırpalım. Bu şekilde güzel bir kıvam aldıktan sonra içine bir paket vanilya şekeri ekleyelim ve tekrardan birkaç saniye çırpalım. Çırptığımız yumurta akının içine 300 gram Hindistan cevizi tozu ekliyoruz. Yani bu yaklaşık 4 su bardağı ediyor. Karıştıralım. Karıştırdıktan sonra da 10 dakika buzdolabına koyalım. Birkaç saniyede elimizle yoğuralım. Ve hamuru böyle sıktığımız zaman, toparlandığı zaman oldu demek ki. 10 dakikada dolapta bekletelim. O arada da fırınımızı 160 derece altlı üstlü ayarda ısıtalım. Ben ölçüm kaplarıyla şeklini vermek istedim. Siz isterseniz tabii ki elinizle de yapabilirsiniz. Bu şekilde tepsimize diziyoruz.
Şimdi de fırına atalım. Yaklaşık 20 dakika üstü kızarana kadar pişirelim. Bu şekilde üstü kızarana kadar pişirelim. Ve ben birazcık da çikolatayla süsledim. Şimdiden ellerinize sağlık ve afiyet olsun.